Evet arkadaşlar, bugün saatte yepyeni bir seriyle karşınızdayım arkadaşlar. İlk defa, ilk defa, ilk defa böyle bir video çekiyorum arkadaşlar. Bu serimizde balondan ne çıkarsa slime challenge yapacağız, evet. Normal slime'lar da yapabiliriz belki de. Tam bilmiyorum işte, slime yapma challenge'lar var. Challenge değil aslında, ben tek başıma yapacağım. Bunları tek tek patlata patlata yapacağız. Burada benim bir tane tutkalımın olması lazımdı. Tutkalı ilk başta. Şöyle sesini dinleyin. Bence bunda Colgate var. Arkadaşlar evet. Hem soğuk hem de çok sıvı. Bu bir toz. Bunu da döksem mi? Evet arkadaşlar, direkt pudradan başlayalım. Pudradır herhalde. Çünkü başka toz bir şeyim yok arkadaşlar bu arada. Bunu biliyorsanız, bunun ne olduğunu biliyorsanız videoya like atın. Bilmiyorsanız. Evet. Bu pudrayı şimdi koyacağım.
Bence kabın içindeki.
Abi ne oldu? İçine bir sürü hava koyduğumuz için pipetle üfledik. Çok basınçlı patladı. Abi şu anda her yer pudra, bakar mısınız? Şu örtüye falan bir bakın. Her yer pudra oldu. Ellerim battı. Şimdi pudrayla başladık. Bunda tıraş köpüğü var. Al bunda mı? Bunda tutkal var. Geliyor bana. Ay, bunda sıvı sabun varmış. Hiç içine gitmedi ki. Daha duruyor duruyor. Çıkarttım hepsini. Şöyle bir sıyırayım. Kaşığımı niye kullanmıyorum ben ya? Kaşığımla böyle bir koyayım. Bir de karıştıralım. Abi çok... Ya bu arada renk yok. Bu arada renk yok. Evet, onu söyleyeyim. Tutkalım mavi bir tek. Şundan mı devam edelim?
Ediz, bir şey söyleyeceğim.
Evet. Bu arada kamera arkasında babam.
Evet. Dış ses konuşuyor.
<laughs>
Bence bunlara malzeme koyduktan sonra şişirmemek gerekiyor.
Aynen, çok patladı.
Çünkü patlıyor. Bu da patlayacak. Suratına.
Abi çok sıvı sabun oldu bunun her yere. Yani patlamıyor. Şurada kuru bir yer var. Abi ben burayı kesiyorum. Makasım da pek keskin değil.
Delik açtım. Ne varmış? Şunu da akıtıyorum.
Hı, böyle daha mı?
Aa, tutkal. Yes, tutkal. İşte bu. Tutkal. Slime'ımızı yapıyoruz. Ama tutkalı ya abi, tutkalın olduğu şeyde düzgün patlat artık. Bu ne?
Bence patlamaması daha iyi.
Aynen. Tutkal bayağı bir gittim.
Bence ellerini kurulaman gerekecek.
Gerek yok. Çok güzel oldu ya. Tutkalı bulduk ya. Uy, çok iğrenç bir şey olacak. Şu anda karıştırırsam bayağı bir, bayağı bir iğrenç. Aa, tıraş köpüğünü patlatmak istiyorum. Karıştırıyoruz. Karıştırdım. Arkadaşlar bu arada ben elimi kurulayıp geldim. Çok iğrençti. Bakın en azından şöyle bir şey yapabildik. Daha slime yapmadan biz elimde slime oldu. Bunda ne var? Bunda bir su var. Bence bu boraks su. Borakslı su değil.
Değil.
Bence bu Colgate.
Ben biliyorum.
Su gibi, su ve Colgate'e benziyor. Bu şunu yapabilirim. Ben bir şunu bir patlatayım. Patlamıyor. Abi çok tak diye patladığı için yani gördüğünüz gibi içinde bu kadar hava var. Oy! Ne oldu be? <laughs> Delik görükmüyor ki. Biraz ses çıkartıyor. Bakar mısınız şu yerlere arkadaşlar? Yani şuna bir bakın. Bu da patladı artık. Bunu da bu arada kalkayım. Tıraş köpüğünü patlat pat. Tıraş köpüğünü. Bunda borakslı su var büyük ihtimal. Çünkü borakslı suyu bayağı bir koymuştu diye düşünüyorum babam. Bence bu borakslı su ya. Bunda Colgate var sanırım ya. Çünkü başka sıvı bir şey yoktu. Malzemeleri ben hazırladım. Babam koydu. Nasıl indi ama hemen? Evet, bunda Colgate var. Sanırım sıvı Colgate.
Batabilir. Slime batabilir. Slime batabilir. Çok oldu. Ama bunda bayağı bir su var yani. Şöyle bir bakar mısınız ya? Slime batabilir.
Sence slime olacak mı Ediz?
Belki de olmaz.
Bana da şimdi hiç slime olacak gibi gelmiyor yani.
Ama zaten slime'ın ilk başında böyle oluyor. Tamamen boraksı su yapıyor. O zaman tıraş köpüğü artık son malzeme.
Bir dakika.
Evet.
Bunu ağır çekimde.
Bunu ağır çekimde yapalım, evet.
Aynen.
Bunu ağır. <laughs> Arkadaş.
<laughs> Ediz.
<laughs> Ya nerede patladı ya?
Ne yaptın?
Koy bunun içine, koy. Abi ya slime olmayacak herhalde. Çünkü çok tıraş köpüğüyle doldu kase.
Tam bence fazlalığı kalsın yerde, koyma.
Dur dur, şunları koymayalım.
Aynen.
Battı her yer, annem çok kızacak.
Şunu karıştırmaya başla bence.
Ya ellerim de battı ki. Arkadaşlar karıştırıyoruz. Yani gerçekten ellerimi birazcık silmek zorunda kaldım. Bunu çok karıştırmak gerek. Çok oldu. Ben birazcık üstünden şöyle bir almak istiyorum. Şuraya. Birazcık alayım çünkü
Köpüğü biraz abartmışız galiba.
evet, bayağı bir köpük koymuşuz. Bakar mısın? Slime malzemesi gözükmüyor ki.
Gözüktü Ediz, alttan çok güzel bir rengi var. Kaldırsana biraz köpüğü. Deminki gibi.
Dur dur.
Oo, bak buradan sen görmüyorsun oradan.
Turkuaz yapacağız.
Oo.
Gözüküyor baba buradan.
Turkuaz efsane bir rengi var.
Şunu da birazcık alalım.
Ama alma bence de o. Şeyi koyacaksın ya.
Şimdi boraksı suya geçeceğiz yavaş yavaş.
Boraksı koyduğun anda işler değişecek.
Boraksı koyduğum anda slime katılaşacak.
Yardım edeyim mi?
Yok yok. Bunda zaten hava yok.
Ama bir dakika dur. Dur demiştim.
Yavaş yavaş koy. Yavaş yavaş akıt baba. <laughs> Aa!
<laughs> Ah! Ediz patladı.
Aa!
Ediz olmayacak galiba.
Bir anda çok şey oldu. Bir anda çok şey oldu.
Of. Balon patladı içinde.
Olmazsa bu kadar malzeme boşa gidecek.
Bence çok sulu oldu ya. Elimle dalayım mı?
Dur baba biraz. Baba sen en iyisi videoyu durdur. Biz bunu birazcık karıştırıp sonra şey yapalım.
Dur Ediz çok güzel. Uuu.
Dur baba dur dur ya. Bence olmaya başlayacak.
Bence olmayacak.
Çünkü katılaştı.
Katılaşmadı. Katılaştı mı?
Ben hissediyorum birazcık. Arkadaşlar o zaman biz bayağı bir katılaştırıp geliyoruz. Arkadaşlar evet, balon patladığı için çok şey olmuştu. Biz de içindeki suyu boşalttık. Bakın gözükmüyor bile. Gözükmüyor bile. Tutkal da gitti sanırım. Bayağı bir tutkal gitmiş olabilir. Ama böyle böyle yaptığımızda yine mavi bir şeyler gözüküyor. Yani tutkal demek. Bu arada arkadaşlar ben kendime yeni boraksı su hazırladım. Şimdi bundan yavaş yavaş koyup slime yapmayı yine deneyeceğiz. Şu kadar karıştırmak bence yeter.
İstersen ben yavaş yavaş koyayım, sen karıştır.
Evet.
Olur mu?
Operasyona başla. Az az koy. Az koy, ben karıştırayım sonra tekrar koy. Tamam.
Karıştır karıştır.
Tamam baba dur dur. Şimdi bir karıştırayım. Acaba olacak mı? Çok merak ediyorum. Dur dur dur. Bir dur. Şöyle bir bakalım.
Bence biraz tutkalı az oldu.
Kalmadı ki.
Dökeyim mi?
Dök azıcık. Tamam çok oldu. Arkadaşlar o zaman biz bir karıştırıp hemen gelelim. Arkadaşlar evet. Her şeyi denedik. Olmadı, olmadı, olmadı. Biz hala yılmadık. Biz internetten baktık. Burada görmüş olduğunuz gibi ağaç tutkalıyla slime oluyormuş. Biz de şimdi bu tutkalı az olan, tutkalı içinde hiç olmayan slime'ımıza birazcık ağaç tutkalı dökeceğiz.
İstersen ben dökeyim.
Dur ya, ben dökeyim.
Çok gelir, dikkat et. Yani ketçap dökermiş gibi salla biraz aşağıda.
Koyalım, koyalım. Hem yani iki video konusu birden. Hem balondan ne çıkarsa slime hem de ağaç tutkalıyla slime oluyor mu gibi bir şey.
Denemiş olacağız en azından.
Olmadı, ağaç tutkalı da boşa gidecek. Sanki
Evet, koyulaşma var.
böyle bir hafiften böyle bir azıcık birazcık da olsa koyulaşma. Birazcık daha etkileyelim bence.
İyice bir karış.
Etkileyelim derken ekleyelim. Bugün birazcık konuşamıyorum. Tamam. Oluyor gibi. Oluyor gibi. Gerçekten yapamazsak. Ama yapamazsak ağaç tutkalıyla slime olmadığından %100 emin olmayacağım. Çünkü zaten slime birazcık bozuktu. Bozuktu derken yani olmuyor.
Her şeyi tekrar baştan ekleyerek yapabiliriz Ediz.
Evet.
Ama oluyor Ediz, bak.
Evet, koyulaş. Yes arkadaşlar, yapıyoruz, evet.
Olmaya başladı.
Olmaya başladı gerçekten. Bir de yani bu içinde boraksı su hala var. Tıraş köpüğünün onu çektiği boraksı su hala duruyor. İstersen birazcık şampuan falan dökelim. Çünkü hepsini boraksı
Ya şimdi karışım oranları çok şey oldu. Neyin ne olduğu çok belli olmadı.
suyla şampuanımız falan da bitmişti. Yine birazcık eklesek mi diye düşünüyorum şu anda. O dur dur.
Çok değişik bir şey oldu Ediz.
Evet, bu ne?
Bir saniye dur.
Bu slime gibi.
Bir dakika.
Ben bunu oynarım. Ama önemli olan bak bu sıvılık.
Bu döktüğümüz tutkal bu hale geldi.
Bence aynen döktüğümüz tutkal bu hale geldi. Bu şu anda tutkal.
Bir dakika dur. Bir dakika. Netlesin bir. Ama slime oldu bence.
Slime oldu.
<laughs> Gayet de güzel oldu.
Bildiğin slime oldu.
Oo, hem de gayet kıvamı güzel oldu.
Gerçekten
Bence biraz daha koy içine.
sessiz ve küçük bir slime'ımız şu anda. Kopuyor.
Evet, bence şeyi iyi olmadı bunun yapısı.
Şimdi bunu buraya bırakıyorum. Birazcık daha tutkal.
Hayır hayır hayır, ekleme. Tutkal ekleme.
Ama tutkal donuyor onu bununla.
Git. Ama çok koyu şu an zaten, biraz sanki yumuşaması lazım. Baksana kopuyor, uzamıyor.
Ama yani oluyormuş.
Şu ışık çok parlıyor. Işığı kapatalım. Daha güzel olur.
Aynen ya. Bizim ışıkla çek.
Şu gayet de güzel oldu bence.
Ama çabuk kopuyor.
Evet, kopma.
Acaba birazcık böyle oynasak elimizde falan şey yapar mı?
Evet arkadaşlar, genellikle slime'lar oynayınca düzeliyor.
Kendine gelir mi?
O zaman biz birazcık oynayıp geliriz. Arkadaşlar tüm bu olanlara rağmen arkadaşlar evet, tüm olanlara rağmen güzel bir slime elde edebildik. Yani ne oldu zaten videoda gördünüz, neler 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 oldu. Yani gitsem şimdi mahalleden bir dayıya anlatsam inanmaz yani. Hiç kimse inanmaz buna görmeyen. Arkadaşlar slime gayet parlak ve hiçbir yere yapışmıyor. Bak şu slime'ın bir bakın.
Bir dakika orada netleyelim. Şu an
Şuna bir bakar mısın? Yani slime çok güzel olmadı. Büyük de olmadı. Benim tam istediğim. Bence şu anda dünyadaki en güzel slime bu. Yani bence. Arkadaşlar şöyle bir özelliği var.
şöyle bir uzat bakalım yukarıya doğru. Yere koyup sehpaya koyup
Dur bir. Şöyle bir özelliği var. Parlak önce. Çok parlak.
aşırı parlıyor.
Şu anda aşırı parlıyor.
Şöyle bir dakika ışığı açayım bir de öyle bakalım. Yok, ışığı açınca olmadı. Kapatalım.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi mesela böyle topken, böyle bir topken anında böyle bir uzayıp şöyle olabilir.
Ve bunu biz ağaç tutkalıyla yaptık.
Evet, yani ağaç tutkalımızla yaptık.
Boraks.
Mad Wolf, Dwarf markalı bir ağaç tutkalıyla.
Demek ki ağaç tutkalıyla slime yapılabiliyormuş.
Evet, yapılabiliyormuş. Bunu da test etmiş olduk. Arkadaşlar ben birazcık oynayacağım.
Hatta biz boraks yerine
Boraks yerine de Ariel çamaşır suyu koyabiliyor musunuz?
Ariel çamaşır deterjanı. Çamaşır deterjanı.
Deterjanı koyabiliyor musunuz? Ama ben onu koymadım.
Biz denemedik. Gayet güzel.
Arkadaşlar tek bir sorunu var. Ses yok. Durun. Şimdi şu makasla şöyle bir temizleyelim. Böyle temizledim. Şimdi bunu keseceğim. Gayet güzel kesiliyor. Arada bir baloncuklar da oluşuyor üstünde. Bakar mısınız?
Bence bu durdukça zamanla daha da güzelleşecek Ediz.
Bence de. Arkadaşlar
Şöyle bıraksana, kendi kendine şey oluyor.
evet, onu diyorum yani.
Yayılıyor.
Çok yayılıyor mesela. Bir saatte buranın hepsini kaplayabilir.
Bırak şöyle bir.
Bakar mısın?
Bu görüntü bile gayet güzel bence.
Aynen. Acayip parlıyor ya.
Bizi çok güzel yayılıyor.
Evet, çok güzel yayılıyor. Ben dayanamıyorum.
Bence bu biraz dursun, çok güzel olacak.
Aynen. Beklese efsane olacak.
Ses çıkmaya başladı.
Ben konuşmuyorum şu anda, slime'ım konuşuyor. Ekleme falan değil. Montaj falan değil. Bir gerçek. İlk başta çıkmıyordu.
Uzat bakalım şöyle bir.
İlk başta çıkmıyordu. Bu arada elimde tıraş köpüğü olduğu için birazcık cıvıdım. Böyle bir açıp ben azıcık pudra koyacağım.
Çok karıştırdık ya.
Bir pudra bir tıraş köpüğü. Bir pudra bir tıraş.
Aynen böyle her şeyi koyduk. Bir de yani sabun yerine şu şampuanı koyduk. Ediz'in şampuanını.
Uni baby.
Aynen. Bu da birazcık cıvık yaptı sanki.
Evet, o. Arkadaşlar buna onu koymadık. Biz başka bir slime denemesi yaptık, onu koyduk.
Ha, öbür slime neredeydi bu arada?
O olmadı. Bilmiyorum.
Diğer slime nerede? Ha, şurada. Bu da çok değişik bir şey oldu şöyle.
Diğer slime de bu oldu.
Onu da göster.
Aa, ben bunu çok...
Çok sert oldu. Onun boraks fazla oldu ya.
Şuna bir bakar mısınız? Birleşmiyor ki, dağılıyor. Mesela sıktığınız birleşmiyor.
Evet, o birazcık kötü oldu.
Ama aslında bu da rahatlatıcı. Bu da gerçekten rahatlatıcı, bakın.
Ben şunu uzatmayı deneyeceğim. Çok pis yapıştı yalnız.
Fena yapışıyor örtülere. Normalde yapışmıyordu.
Tam annelerin kızacağı cinsten.
Evet.
Ediz.
Çok güzel. Arkadaşlar büyük ihtimal siz böyle top yapıp siz açtığınızda böyle
Şuradaki patlatmayı dene.
çok ses şey olmuyor, ses çıkmıyor. Kendisi açıldığında ana patlatma yöntemini hoppa.
Aç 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 aç.
Normalde burada şey olması lazım, baloncuk çok olmuyor. Ama bence güzel bir slime oldu yani. Tüm olanlara rağmen. Slime'dan bir gül yapmayı deneyeceğim. Koptu. Çok <laughs> uzatınca da kopuyor. Şöyle bir
Bence o
kaldıkça güzel oldu.
baktığın parçaları al. Çünkü çok pis yapışıyor. Şöyle şekil A'da göründüğü gibi.
Fena yapışıyor.
Tamam, bitirelim bence.
Evet. Arkadaşlar bu arada unuttum. Arkadaşlar evet, kanalımız büyüdü. 55 abone. 58 olacak. 3 kişi daha abone olacak. Bana söz verdi. Yani belki de şu anda 58 olmuştur. Yani arkadaşlar kanalımız büyüdü. Ben baştan beri ilk serilere 3 like istiyordum. Serinin ilk günü. Bu sefer bir 4 like gelsin. 24 saat içinde.
Yani gerçekten bunu çok istiyorum. Ya çünkü like'lar benim kanalımın daha çok gözükmesini sağlıyor. Yani siz de beğeniyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada ben bir şey yapmıyorum. Gerçekten o yorumların kapalı olup açık olduğunu YouTube ayarlıyor. Mesela benim en güzel videomda yorumlar kapalıydı.
Çocuk videolarının yorumlarını kapatıyormuş YouTube. Öyle bir şey varmış.
Aynen. Neyse arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Unuttum. Bir de kanalımıza aşağıdan abone olabilirsiniz. Aşağıdan. Evet arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.